Buradan Çiğli'nin kalbinden bir kere daha tüm Çiğli ve İzmir'e ve hatta Türkiye'ye örnek olacak bir projeyi müjdelemek istiyorum. Çiğli'nin yirmi altı mahallesinde bir komisyon kuruyoruz. Bu yirmi altı mahalledeki özellikle kadınlarımızı, ama bunu da şimdi kendi içinde katmanlara ayırıyoruz. Ne yapıyoruz? yirmi altı mahallemizde özellikle engelli, yatalak, kendi hizmetini yapamayan kardeşlerimizin annelerinin yanında olabilmek için belli bir kısaslar kuracağız. En altta, en dipte kalan, hiçbir sosyal gücü olmayan, bir güvencesi olmayan, emeklilik garantisi olmayan, tapusu, malı, mülkü olmayan annelerimizi bulacağız ve onları belediyemizde istihdam edeceğiz. Bunu Çiğli'den başlatacağız. Önce İzmir'de, sonra Türkiye'de rol model olacak bir sistem kuracağız. Bunu ortaya koyacak irade bizde var. Bende de var, belediye meclis üyelerimize de var, bürokratlarımıza da var, şantiyedeki emekçilerimize de var. Bu annelerimize sahip çıkacağız. Bunu da nasıl yapacağımızı yakın zamanda tek tek, tane tane bir komisyon heyetiyle sizlerle paylaşacağız. Sizlerden hepinizden bu konuda Çiğli Belediyesi'nin yanında olmanızı ama bunu da suistimal etmemek adına rahmani davranmanızı istirham ediyorum. Biz bunu yirmi altı annemize yapacağız. Ondan sonra yanı başımızdaki A O S B'ye, Çiğli'nin kıymetli büyük, Çiğli'nin kıymetli değerli iş adamlarına, esnafına, vatandaşına gideceğiz. Bu projeye sahip çıkması için hepinizden tek tek destek isteyeceğiz. Biz insanoğlu olarak bizi dünyaya getiren annelerimizin her anneler gününde yanında olacağımızı bilerek kıymetli annelerimizin ellerinden öpüyorum.